Incantation lokasyonundayız arkadaşlar. Ölmezsek. Çakal eğilip ateş etmiş ya. Giant Golden Arc Incantation lokasyonundayız. Uyanmış durumda mı? Şöyle özetleyeyim. Orası burası arkadaşlar. Ruins of Unte. Şuradan Shadow Keep'ten, Shadow Keep'in giriş kısmından buradan merdivenden yukarı çıktıktan sonra buradan bir merdivene aşağı iniş var. Aşağı inip bu kısma geliyorsunuz. Sonra devam ettiğinizde bu kısma geliyorsunuz. Tabutun içine girerek bu bölüme ulaşıyorsunuz arkadaşlar. Burada da devam ettiğinizde Ruin'in içinde şey var. Ama Ruin'in önünü şu arkadaş, ateşli arkadaş kapıyor. Yatmış önüne. Onu uyandırmanız lazım bu incantation'ı alabilmeniz için. Uyandırmak için de crafting şu Hefty Furnace Pot yapmanız lazım. Gerekli olan ekipmanlar bunlar. Bir de büyük kap bulmanız lazım. Pot mu? Evet, pot. Şu büyük pottan bulmanız gerekiyor. Hem de şu Ember of Mesmer. Gezdiğinizde zaten bunlar toplayacağınız şeyler. Bunu üretip kafasının içine atarsanız şu tam kafamın üstünde gördüğünüz yere çıkıp bunu uyandırıyorsunuz. Kapıyı açıyor. O şekilde içeri girebiliyorsunuz. İçeri girdiğinizde de o başlangıçta olan incantation'ı alabilirsiniz. Hemen gösterecek olursam buradan gösterebiliyor muyum? Yok. Inventory. Şu. Giant Golden Arc. Bu lokasyonu burada, çözümü de bu şekilde alabilirsiniz arkadaşlar. Ölmeseydim lokasyonda çekecektim ama şu lavuğu uyandırmayı başarabilirseniz zaten alırsınız. Bir sonrakiyle devam edelim.